Ergün Diler, Üç Büyükler. Türkiye'de çok şey şablonla, ezberle gidiyor. Rasyonel zemin bulma noktasında sorun yaşıyoruz. Canımızı sıkan ya da yakan olaylara hiç terk etmediğimiz şablonlarla yaklaşıyoruz. Anlamaya gayret etmiyoruz. Kaç yıl önce yazdım bilmiyorum. Bildiğim Türkiye'de kimse bu alanlara bakmazdı, ya anlamazlardı ya işlerine gelmezdi. Parayı takip etmediğiniz zaman siyasi ittifakları, çekişmeleri, mücadeleleri anlama şansınız ortadan kalkıyordu. Küresel trafiği anlamak, yönetici eliti çözmek, siyasi yol haritasını kavramak ve olacakları öngörmek için üç büyüklere bakmak gerekiyordu. Futboldan söz etmiyorum. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe konumuz değil. Blackrock, Vanguard ve Black Street. Tekrara düşmemek için BlackRock'ı ve başındaki isim Larry Fink'i anlatmayacağım. Çok yazdım. Fink, IMF Başkanı, Dünya Bankası Başkanı ya da Macron ve Jinping gibi liderlerle görüşen, devletler üstü pozisyon alan bir sihirbazdı. Diğerleriyle birlikte kuruluşları da büyümeleri de ilginçti. Üniversitelerde kesinlikle okutulmalıydı. Hepimizin gurur duyduğu milli ve yerli bir şirketin olağan genel kurulu yapılmış. Hazır bulunanlar listesine göz gezdirdim. Sanırım elimdeki veriler geçtiğimiz yıla aitti. Bu yılda değişen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Listeye bakınca gülümsedim. Şablonların ne kadar tesirsiz olduğunu gördüm. Belki de bu tür kalıplarla gelenler gerçeğin anlaşılmasının önüne geçmek istiyordu. Şirketin hisselerini taşıyan yabancıların hepsini buraya sıralamam mümkün değildi. Goldman Sachs, Pacific Gas and Electric Com, Alaska Permanent Fund, BlackRock, Arrow Street International, Vanguard Funds, Commonwealth of Pennsylvania Tuition Account Program, BNY Mellon Emerging Markets, BNY Mellon Trust and Depository, Arizona PSPRS Trust, Florida Retirement System, Vanguard Fund Public Limited Company, American Heart Association Inc., Mellon Bank NA Employer Bin Coinvest Fund Plan, BNY Mellon, Schroder Solutions, Global Equity Fund, Vanguard, FTSE, All World EX US Index Fund. Listede yer alan büyüklerden bazılarıydı. Üç büyükler BlackRock, Vanguard ve Black Street'ti. Yanlarına koyabileceğimiz dördüncü büyük Fidelity idi. Bu şirketlere baktığınızda bir CEO ve yönetim kurulu görürdünüz. Kimin parasını nasıl nerede kullanıldığını anlamak kolay değildi.
Bu büyüklerin patronları kimdi? Mesele burada kilitleniyordu. Yoksa Fink gibi ayakkabı tamircisi bir babanın oğluna böyle yol verilmezdi. Bu üç büyükler Türkiye'de de pek çok şirketin hissesini elinde tutuyordu. Türk Hava Yolları'ndan Tüpraş'a, savunma sanayinden enerjiye, gıdadan bankacılığa kadar. Parayı takip etmediğimiz zaman CIA gibi parayı öne koyarak iş yapan istihbarat teşkilatlarının yoldaki izlerini bulamıyorduk. Perde arkasında karar vericiler bu büyüklerin gerçek patronlarıydı. Hem Amerika içinde hem küresel çapta iç içe geçmiş halkalar vardı. Bilmiyorduk. Amerika'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurduğu sistemi anlamıyor ve anlatmıyorduk. Sadece şikayet ediliyordu. Dün de yazdığım gibi Kursk operasyonunu Darktrace ve asıl abi Starlink yapıyordu. Doğru mu? Kesinlikle. Peki Elon Musk'a bakıldığında şirketinin gölgesinde ne görülmekteydi? Evet, üç büyüğün ikisi buradaydı. BlackRock'la Vanguard. Zaten bu üçlünün dünyada ortak olmadığı, hissesini taşımadığı şirket yoktu. Apple'dan Türk Hava Yolları'na kadar düşünün. Bunlar sadece Elon Musk'a güç aktarmıyordu. Putin'e ecel terleri döktüren, lüks yatında öldürülen Darktrace'in patronu Mike Lynch de bu üçlüden fayda sağlıyor, emin adımlarla yürüyordu. Para üzerinden, şirketler üzerinden, ham madde üzerinden, bankacılık üzerinden, tedarik zinciri üzerinden, donanma üzerinden koca bir sistem kurulmuş ve yürütülüyordu. Çin'e de yatırım yapıp büyütenler aynı familyadandı. Çok sonra uyarıldılar, kapı arkasında gölgede kalmayı iyi beceriyorlardı. Bu büyükler her yere iniyorlar, her kulvara giriyorlardı. Küresel yönetim şeklinin gereği olarak. Anlamamız gereken bu yazılımdı. İlginç bir örnek. Bayesian isimli lüks yatında öldürülen İngiliz istihbaratının içinden olan Mike Lynch'in firmaları ülkenin lokomotifiydi. Darktrace de bunlardan biriydi. İçinde bulundurduğu çok önemli mühendisleri SAMI için, yani Suudi Arabistan Askeri Sanayi için görevlendiriyordu. SAMI'ye bakınca Amerikan silah sanayi deneyimi olan isimlerin uğrak yeri olduğu görülmekteydi. Ancak en ilginç nokta ise başkaydı. Elon Musk'ı büyüten Vanguard'ın CEO'su Timothy Carter, SAMI'nin temellerini atan, büyüten isimdi. Carter, havacılık ve savunma endüstrisinde duayendi.
Lockheed Martin'de önemli yeri vardı. İngiltere'deki silah şirketlerinde de yöneticilik yaptı. SAMI'ın da organik büyümesinin önünü açtı. Vanguard'ın içinde yanında Morgan Stanley de vardı. Sanırım geçtiğimiz yıl gururumuz Baykar'da SAMI ile anlaşıyor ve beraber yol yürüneceğini ilan ediyordu. Baykar savunma ve havacılıkta hem Cumhuriyet tarihinin ihracat rekorunu kırıyor hem de SAMI ile ortak üretim yolunu açıyordu. Yani Kursk'tan girip borsalara yolculuk yapsanız karşınıza öyle ya da böyle Black Rock, Vanguard, Black Street, Fidelity çıkardı. Kaçış yoktu. Bunlardan kaçsanız bunların elindeki hisselerden, ortaklıklardan kaçamazdınız. Kolay değildi. Sistem büyük bir temele dayanıyordu. Milli çıkarları önde tutarak Baykar'ın yaptığı gibi adım atılmalıydı. Oyuna, kurguya saygı duyup başarılarımızla, kendi kimliğimiz ve kişiliğimizle payımızı artırmalıydık. Dünya başka bir hızla dönerken teğmenlerin yeminini, kılıç çekmesini konuşmak, bundan anlamlar çıkarmak bizi bir adım ileriye taşımazdı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Larry Fink'i Elize'de iki kez ağırlarken bu dengeleri biliyordu. Değiştiremeyeceği dengeden pay almaya çabalıyordu. Gücümüz varsa dört büyüklü sistemin mimarlarını, sahiplerini hemen tasfiye edelim. Yoksa aklı kullanıp payımızı artıralım. Bence. Ergün Diler, Takvim. Dilek Güngör. Yönetilen, yönlendirilen fiyatlar. Dün herkesin merakla beklediği enflasyon verisi açıklandı. Yıllık bazda da aylık bazda da düşüş var. Enflasyon Ağustos'ta aylık %2.47, yıllık %51.97 oldu. Baz etkisiyle bir önceki yıla göre düşüş belirgin. Ancak aylık bazda bakıldığında yıl sonu hedefi tutar mı? Hatırlayın 2024 başında Ocak'ta TÜFE aylık %6.7, Şubat'ta 4.53 arttı, Mart ve Nisan'da aylık yaklaşık %3.2 yükseldi. Mayıs'ta %3.37 arttı, Haziran'da %2'nin altına düştü. Temmuz'da %3.23'tü, Ağustos'ta %2.47 oldu. Geçmiş 10 yılın yaz aylarındaki enflasyon ortalamalarına bakıldığında hala yüksek bir noktada olduğumuz aşikar. Rasyonel zeminle sanırım buraya kadar geldik. Para politikasıyla daha fazla yol alabilir miyiz bilmiyorum. Bundan sonra yıl sonunda Merkez Bankası'nın tahmininin gerçekleşmesi için enflasyonun yıl sonuna kadar ortalama aylık %1.13 çıkması gerekiyor.
Umarım ekonomi yönetimi bunu başarır. Neyse, bunlar teknik meseleler. Ben dün enflasyon verisi açıklandıktan sonra yapılan açıklamalara dikkatinizi çekmek istiyorum. Özellikle de Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in sosyal medyadaki paylaşımına. Bakan Şimşek açıklamasında şöyle diyor. Dezenflasyon belirginleşiyor. Yıllık enflasyon son 3 ayda 23,5 puan gerileyerek %52 gerçekleşti. Geçici unsurların da etkisiyle aylık enflasyon Ağustos'ta %2,5, yönetilen, yönlendirilen fiyatlar hariçse %1,4 olarak gerçekleşti. Aylık gıda enflasyonu 4 yıl sonra negatif oldu. Güçlenen finansal istikrar, ekonomideki dengelenme ve beklentilerdeki iyileşmenin etkisiyle son çeyrekte aylık enflasyonun ana eğiliminde düşüş bekliyoruz. Yönetilen, yönlendirilen ürünler denildiğinde akla ne geliyor? Kamu ve kamuya bağlı kurumlar tarafından belirlenen fiyatlar. Ya belediyelerin ya da kitlerin mal ve hizmet kalemleri. Yılbaşında yapılan fiyat ayarlamalarını hatırlayın. Sonra Temmuz'daki sigara ve akaryakıt artışlarını, ardından belediyelerin yaptığı zamları, gaz fiyatlarındaki yükselişi. O halde bir takım ekonomistlerin emekliye zam, asgari ücrete artış enflasyonu azdırır argümanı çok güçlü değil. Belli ki kamudaki ayarlamalar enflasyona daha fazla etki ediyor. Eczaneler için orta yol. Geçen gün Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın son dönemde vergisini düzenli ödeyen, hatta bütün hesapları kayıt altında olan eczane denetimleriyle ilgili bir yazı yazdım. Eczaneye her ilacın giriş ve çıkışının devletin sisteminde olduğunu, hepsinin görüldüğünü, vergi, stopaj, muhtasarın her ödemede alındığını, kayıp kaçak olmamasına rağmen maliyenin yüklü cezalar kestiğini belirten bir eczacının feryadını anlattım. Yazım üzerine Gelir İdaresi'nden aradılar. Buradan bir konuda müjde vermek istiyorum. Özellikle eczanelerde son dönemde perakende mal ve hizmet satışlarının gerçekleştirilmesinde yararlanılan satış uygulama yazılımlarıyla bunların üzerinde çalıştığı bilgisayar donanımlarının yeni nesil ödeme kaydedici cihazlarla bağlantı ve iletişiminin yapılmaması nedeniyle yanlış ücretlendirmeler yaşanıyordu. Bu da maliyecilerin radarına giriyordu. Öğrendiğim kadarıyla Gelir İdaresi Başkanlığı, Türk Eczacıları Birliği, Eczane Otomasyon Yazılımları ve yeni nesil ÖKC üreticileriyle toplantı yapmış. Bu toplantıda Gelir İdaresi eczanelere her türlü desteği vereceğini söylemiş. Koordinasyon Türk Eczacıları Birliği tarafından yapılacak. Gelir İdaresi Başkanlığı da 15 günlük periyotlarla mevcut durumu izleyecek. Yıl sonuna kadar eczanelerin otomasyon sorunu kalmayacağı belirtiliyor. Dilek Güngör, Sabah.